Selam arkadaşlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp abone olup bildirim açarsanız ve yorum atarsanız çok sevinirim. Hızlıca video başlayalım. Gördüğünüz gibi bir önceki videodan hatırlarsanız belediye binası on üçe geçmiştik ve bu geliştirmeleri yapmıştık. Evet, bir şey olmuş, şuna bas. Şu şekilde arkadaşlar, kusura bakmayın. Klan oyunlarında video çekemedim, klan oyunları ben bitirdim. Şu şekilde tam klan yaptı zaten. Şöyle topla. Tüm inşaatçılar boşaldı sonunda. altı gün bunları bekledim, yeter artık. Ee, tamam. Bu etkinlik köyü yap bunu. Şimdi yeni bir kahramanımızı alalım. Ve bunu nasıl alacağız? Ha, tamam, seçilmiş şu an zaten. Güzel. Şimdi buradan ne arttı? Bir tek yüzde beş barınma artmış. Klanımıza bakalım bir, biz kaçtık ya? otuz altı. otuz altı burası. Zor. Zor yani. Ama kırk beş kişilik başlattıkları için kolay köyler gelmiştir her türlü. Heh, tamam, buradan yerleştireceğiz. Şöyle. Artık tüm artık şeyleri alabiliriz. Dördünü kullanabiliyoruz. Bu çok iyi oldu. Bu ne kadar istiyor? dört saat mi istiyor? Tamam, ben bunu basayım aslında şimdi. Ama bir dakika. Neyi bassam neye bassam. Heh, bak mesela burası da var. Hmm, bayağı ganimetimiz var aslında. yedi gün mü? Tamam, bunları basalım. Şu topla bir. Çok istiyor, çok. yedi gün ne ya? Bas bir daha şimdi. Ordu kampı yine mi basılıyor gerçekten ya? Şimdi sekiz milyonu bunu da basabilirim aslında. Çünkü iksirle bunu bitir bir. Elektro saldırısı yaptığım için bunu da yedi güne bas. Daha sonra buraya gel. Bunu bas. Kaldı bize iki inşaatçı. Bu iki inşaatçı ile basılıyor mu? Basılıyor tabii ki de. Bak yedi gün on iki saat. Ben şuradan bir altından alayım.
on milyonu bas. Burada ne kaldı? İksir var. Kara iksir var. Tamam. Bunu topla. Ama öncelikle bir saldırı. Bir dakika, bu etkinlik. Ama bu etkinlik gidiyor. Alamıyoruz da. Çok iyi. <laughs> Nepal yüz on yedi bin var. yüz on yedi bin alırsak olur olur biter, tamam, güzel. Şimdi bir saldırı yapalım şöyle. Tamam, kalan kalesi boş, bir tane bir şey olmaz. Geç. Güzel bir köy gelsin. Hemen geliyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir ganimetli köy geldi. Direkt ben buraya dalacağım. Şöyle. Yanlış yaptık galiba. Keşke ilk balon atsaydık. Belki benim sistem az boşa gitti. Şöyle yap. Bunu da at burayı. Ben sana saldırayım. Şöyle. Şöyle yap. Burası boşluk mu? Bir dakika. Evet, boşluk var orada ben. Evet, buradan iki yıldız almam gerektiği için bunu buna atacağım. Evet. Şöyle ikisini at. Bunu at. Ve direkt ben bunu buraya atıyorum. Hatta bunu da atıyorum. Şunun özelliğini kullan. Şunun da özelliğini kullan. Bir iki yıldız alalım buradan. Güzel bir ganimet aldık bence. Bunun özelliğini kullan ve savaşı bitirebiliriz. Güzel ya, yedi yüz bin almışız, gayet iyi. Şöyle at. Burada da kare iksirler var. Oo, çok iyi bu arada, artık bir üst seviye daha alabildik. altı seviye on. Aşırı iyi bu arada. Bunu buradan alalım. Bu parayla alabildiğim bu parayla <laughs> alabildiğim hiçbir şey de yok. Laboratuvar hızlandırma da yok. Neyse, yapacak bir şey yok. Hızlıca hemen savaşa gidelim. Şöyle bir köy geldi. Ganimet biraz kötü olabilir ama ben bu köye saldıracağım.
Şu ikisini atalım. Bir tane daha atılsın. Şöyle. Bunu da yıkalım. Yani yapacak bir şey yok. Buraya bir, buraya bir at böyle. Klan kalesi var diye çok sıkıntı. Evet. İki tane de buraya attık. Kaya saçarlar çok vuracağı için. Geri kalanı şöyle şöyle yap. Arkadan şöyle bakalım. Şimdi böyle yap. Ee, şöyle yapsak çok iyi. Arkadan at. Buraya doğru vursa çok iyi olacak. Belki de sen vurana kadar var. Güzel düşündüm gibi vurdu. Çok da açık ama. Tamam, yüksek de gitti. Belediye binası üçüncü gidecektir. Okçu kraliçenin özelliğini kullandı otomatik. Bir barbar kral kaldı. Belki de halledeceğiz zaten. Özellikle nedir ya? Güzel bir tane. Birazdan büyük kılıcın özelliğini kullanacağım. Şöyle zamanda kullansak güzel olabilir. Evet, güzel. Bunu atsak tamamdır. Ee, şimdi kalsın. Buradan en pahalı yüz on yedi bine Barbar Kralı dört gün. dört gün tamam, buna basalım. Sonra buradaki tüm ganimetleri toplayacağım bu arada. Alamıyoruz ya. Tam üç gün sonra ben aslında alıp duvar bassam daha mantıklı. Yoksa ganimet boşa gidecek. Ve bir de artık buradan bir şeyler alalım. Al şöyle, bundan bir şey olmaz. Kullanalım hatta. Bir tanesini kullansak yeter, tamam. Şu anlık böyle. Ee, şimdi. Tamam, bunu böyle koyalım şuraya, bir şey olmaz. Diğerleri nerede ki? Ee, diğerleri kenarlarda. Bu da ortada kalsın. Bir şey olmaz. Evet, kaydet, etkin köy yap. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.